Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün on bin liralık bir yükleme yaptık. Dedemizin yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Bir de bugün size bir etkinlik sözü veriyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu etkinlikleri kaçırmamış olursunuz diyelim ve şöyle üç bin liralık bir alımla başlayalım bakalım. Hadi bakalım aslan dedem. Boş geçmeden. Yani bir çarpan atsan şu an. Dede ne zaman çarpan atacağım? Hala yok. Böyle boş mu geçeceğiz? Çok güzel abi. yedi spin kaldı. Kum saati de geldi. Başka da bir şey mor gelmedi. Burası bir ufak bir toparladı. beş spin. on iki çarpan. At çarpanı. Mavi kupa. At gözümsün at. Dede, dede, ananı sikim dede. Tamam mı? Ananı sikim. Atma, atma. O komboyu atma. Siktir git ya. İlk turdan sinir etmeye başladı ya. İki çarpan. Çok güzel. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Abi lütfen çarpan at. üç yüz kırk beş takla kazancı. Dede. Lan taşlar da geldi. altı yüz yetmiş iki. Sen hayatımda gördüğüm en şerefsiz insansın ya. En şerefsiz insansın. altı yüz yetmiş iki takla kazancı var. Komboya çarpan atmıyor. Pezevengin çocuğu. Baksana nasıl boş yere sallıyor çarpanları. Atma, atma. Atarsan ananı sikerler. Buraya da atma. Çok güzel abi. Çok güzel.
Ya bir siktir git ya. Siktir git ya. altı yüz yetmiş iki takla kazancı vardı ya. Çok güzel. Hepsini kaçır. Verme. sekiz spin kaldı. Daha yeni çarpan tutuyoruz. Al boş geç. Artı beş verdi. Daha fazla boş geçecek paşam. on beş tur geçti yetmedi. Hatta kaç spin aldık biz ya. Kaç kere satın aldık. Hepsinde boş geçti paşam. Olini bastım abi. Tansiyonum yükseldi ya. altı çarpan da kaçtı. Devam oğlum. Kaçırmaya devam. Buraya da çarpan atma. Aferin. Yok ya. Yok. Aynen. Hala çarpan yok mesela. Ya, orospu çocuğunun önde gidenisin. Siktiğim. Oyun bitti öyle çarpan atıyor. yedi yüzük. Devam boş geçmeye devam. altı taç.
Ya ne gerek vardı gözümsün ya. Ayıp ediyorsun ha. Niye atıyorsun ya çarpan? Anasını siktin zaten oyunu. Bugün kazanmak haram gibi bir şey ya. Hayret. on spinin altına düşmeden çarpan yakalıyoruz. Sürekli iki skater iki skater geçiyor. Farm yapsam o skaterları da göstermez. yedi taç. on çarpan. Evet, boka sardığımız an buydu. Bundan sonra full boş. Çarpan atmayacaksın değil mi? Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Son iki. Yok ya, yükselemiyoruz. Sürekli düşüş. Sürekli. Artıda çıkamıyoruz soktuğumun oyunundan. Oh! on dört çarpanı da kaçırdı. yedi taş da geçti. Çok güzel abi. Çok güzel. Sizin yapacağınız oyunun amına koyayım ben. Bari şuraya çarpan at. Şuraya çarpan at. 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 Allah'ın cezası. Of of.
Var mı devamı? Yok. Burası götümüzü toparladı biraz da olsa. Sonunda ilk defa artıdayız lan. İlk defa artıdayız. Ah, mor tekte kaldı. yirmi çarpan dört spin. Bomboş geçti. Allin'den hala devam. Ya batacağız ya çıkacağız. Ta ki şu an şu orospu çocuğuna bakarsak çıkamayacağız. Lan bir tane daha vur lan. Bir tane daha vur lan. Of of. sekiz kaçırdık. Yeşile kaldık. Yeşil tekte, tekte de kaldı. Altı taç. Battığımız an bu andı. Bu saatten sonra sıçtık. Bomboş geçer. Devam oğlum. Devam. Aferin. Çok güzel. Oh, taşları da patlat. Sakın çarpan atma ha. Aferin. Aferin. Senin ben ananı sikip. İki kere taç patlattık. İki kere. İkisinde de hiçbir bok ödemedi. Buraya da atma çarpan. Kafasına at. Çok güzel. Dede. Lütfen. Lütfen öde ya. dokuz binden oyuna girdik abi. Hadi. Hadi artık. Bokunu çıkarma. Son spinde girdik lan.
Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Lütfen. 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 Daha ne patlayacak? Daha ananın amı mı patlasın? Daha ne patlasın? Atsana lan. Lan beş yüz elli lan. beş yüz elli takla kazancı. Abi çıldıracağım ya. Hiçbir şey demiyorum. <laughs> On çarpanı nereye atıyor? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Bak nasıl boş geçiyor. Kırmızı tekti. Mor geldi. Çarpan atmayacaksın değil mi buraya da? Sen hayatımda gördüğüm en büyük kancıksın ya. Devam oğlum. Devam. Devam et. Aferin sana. Aferin. Yok abi, yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle olacak. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Size etkinlikten bahsedeyim. elli kişiye elli free spin veriyoruz. Sweet Bonanza, Tipovet oyunundan ve Gates of Olympus oyunundan. Etkinlik, eee, etkinliğe katılmak için kullanıcı isminizi bırakmanız yeterli. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.